Evet arkadaşlar, bugün H T S One bootloader unlock yapacağız arkadaşlar. Bunun için adım adım anlatmaya çalışacağım. Birlikte uygulayacağız. Onun için şimdi başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce pardon, ha şöyle şu pencereyi bir hizaya alayım arkadaşlar. Evet, şöyle H T S dev nokta com sitesine girip üye olduktan sonra arkadaşlar sisteme giriş yapmanız gerekiyor. Burada doğru mail adresi vermeniz gerekiyor ki aktivasyon yapmanız gerekecek. O yüzden ben daha önce giriş işlemlerimi yaptım, kayıt işlemlerimi pardon, kayıt işlemlerimi yaptım. Şimdi sisteme giriyorum arkadaşlar. Şimdi buradan Unlock Bootloader diyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Get Started diyoruz. Aslında sitede hepsi İngilizce anlatılmış ama biz yine de yapalım. Videoyu çekmek istedim sadece. Arkadaşlara yardımcı olmak için. Şimdi bu listede H T S One yok arkadaşlar. Buradan Other Supported Models diyoruz arkadaşlar. Sonra bunu tıklıyoruz. Burada uyarıyor bizi. Bu işlemler riskli işler tabi arkadaşlar. Yani telefonunuz e, garanti dışı kalacak. Bunu bilmenizde fayda var. Şimdi gerekli kaynaklar diyor arkadaşlar. Google Android S D K, Java Runtime, H T S Signage. Şimdi hmm, ilk önce bunları temin etmemiz gerekiyor. Bunu indirelim hemen. Ee, bendeki altmış dört bit sanırsam. Evet. Bendeki altmış dört bit işletim sistemi, ona göre doğru indirmemiz gerekiyor. İndirsek daha iyi olur. Hmm. Yine dursun. Başka Java Runtime. Bu sanırsam kurulu olması lazım. Hemen kontrol edelim. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Java, Java kurulu arkadaşlar sanırsam. Daha onu java nokta com'dan da kontrol edebiliriz.
Evet, Java kurulu arkadaşlar. Hani benim bilgisayarımda Java kurulu. Sizde kurulu değilse kurur, kurarsanız. Ee, başka yapmamız gereken gerekli ıvır zıvır H T S Sync. Bu da olması lazımdı sanırsam. Bakalım. Hiç maalesef yok. Bunu hemen indirelim. Sanırsam driverları kuracağı için o yüzden gerekli. H T S One'u seçiyoruz. Ee, buradan News and Download diyoruz. H T S Sync Manager, Free Download, bla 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 kontrolleri kabul ediyoruz, indiriyoruz. Şimdi arkadaşlar burada adım adım anlatıyor. Biz de bunları adım adım uygulayacağız. Burada pili çıkartıp takmamızı istiyor ama maalesef bunda pili çıkartıp takma gibi imkanımız olmadığı için telefonu normal kapatıyoruz komple. Sonrasında ise ses tuşuna basarak power düğmesine basıyoruz arkadaşlar. Telefon açılacak. Bırakmayın. Ekranda e, bootloader moda geçerken geçtiğine dair mesaj verecek. O mesaj, telefon tekrar açıldık, açıldıktan sonra tekrar kapanasıya kadar bırakmayın. Kapandıktan sonra telefon, ondan sonra bırakabilirsiniz. Ee, açıldı, telefon bootloader menüsüne girdikten sonra Fastboot'u seçip power butonuyla, yani ses kısma ve açma tuş, ses açma ve kısma tuşlarıyla aşağı yukarı gezebilirsiniz. Oradan Fastboot'u seçip power tuşuyla giriş yapabilirsiniz. Sonra ise burada orijinal H T S kablosu kullanmanızı öneririm. Burada ise H T S telefonu bilgisayara bağlıyoruz. Ee, evet, şu an evet şu an H T S'nin e, Sync'i indi. Diğer Android S D K'sı da indi arkadaşlar. Şimdi onlara ilk önce H T S'nin programını kurmakla başlayalım.
Şöyle bir bakıyorum da arkadaşlar. Bir dakika, bunu kura koysun. Tamam. Fastboot X diyor. Evet. Tamam. Hmm, şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Şunun kurulmasını bekliyorum. O sırada biz de diğer zımbırtıyı açalım. T, S, evet, bir dakika. Ee, Eclipse burada. Tamam, bunu şöyle masa üstüne atalım arkadaşlar. Ee, şu an için devam ediyoruz. Biraz beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Adım adım uygulamak istedim size de, o yüzden önceden hazırlasaydım belki böyle beklemeyecektik ama böylesinin daha iyi olacağına inanıyorum. En azından adım adım uyguluyoruz. Birlikte uyguluyoruz. Ee, şöyle bir göz gezdiriyorum. Bunun sırasında biz de burada C dizi hard diskine Android adında bir dosya oluşturmamızı istiyor. Oluşturalım. Android. Evet. Evet, sonra ise H T S kurulum bitti. Bunu başlatmamıza gerek yok. Sanırsam onu driverlar için kurdurdu. Kopyalama işlemi on yedi dakika diyor arkadaşlar. Bu kopyala bitesiye kadar bir ara verelim. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ee, bu arada ben de bir iki şeye baktım X D I'dan. Onlara sonra değiniriz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. S D K'mızı indirmiştik. Burada ne diyor? Dosyaları bulmak için S D K Manager, Please install Android as a platform and S D K tools please updated. Ee, şimdi pardon, yanlış şey tıkladım. Buradan bunu çalıştıracağız. Çalıştıralım bir. Bakalım ne olacak. Öp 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 öp. Ee, S D K lazım bize sadece. Android S D K Tools. Ne diyordu burada? Net S D K Platform diyor bir de. Build Tools'u da seçelim arkadaşlar. Başka bir şey seçili değil. Olmasın. Install diyelim. Accept license. Bakalım kursun arkadaşlar. Biraz uzun sürebilir. Sizin internet bağlantınızla da alakalı bir şey. Downloading page diyor. Okey, kurdu sanırsam. Daha bakalım. Şöyle zaman Tools, Platform Tools diyor arkadaşlar. A D B A D B Win A P I burada. Şu ikisini kopyalıyorum. Şunları kopyalıyorum. Android'in içine atıyorum. Diğeri Fastboot Windows Tools. Bakalım burada mı? Maalesef burada değil. Evet. Son Android versiyonunda ah, Fastboot olmayabilirmiş. Onu buradan indirmemiz gerekiyormuş. Extract edeceğiz. Çünkü tekrar şuradan tıklayarak indiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu bağlantıları paylaşacağız. Yani videoyu yayınladığımda bunları da altına koyacağım.
Platform burada değildi. Tools demiştik. Fastboot buldum burada. Android içine evet. Sanırsam bunların üçü yeter. Ee, şunu kapatalım. Evet. Şimdi bir daha kontrol edelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Buradan S D K Manager açıyorduk. Buraya başlatıyorduk. Buradan sizden indirmenizi istediği şu dosyaları temin edebilmek için şurada belirtiyor. Android S D K Platform ve Android S D K Tools. Şu ikisi zaten şurada status kısmında da kurulu olduğu yazıyor. Installed diyor. Eğer değilse kurunuz. Ondan sonra e, kurduktan sonra S D K klasörünün içine gidip şu iki dosyayı alıp C'de oluşturduğumuz klasörün içine atıyoruz. Ee, neredeydi onlar? Platform Tools'un içinde A D B Exe ile A D B D L L'yi atıyoruz. C'de oluşturduğumuz Android klasörü içine. Bu Fastboot Exe'de son versiyonda verilmiyor. Onu ekstra buradan indirmemiz gerekiyor. Onu da indirdik. Şimdi şunu kapatalım. Sadece şu klasörümüz açık kalsın arkadaşlar. Ee, burada da macOS ve Linux için görünüyor. Ee, burada diyor ki bir dakika, burada ya şurada eğer Ubuntu veya macOS kullanıyorsanız sadece A D B ve Fastboot dosyasına ihtiyacınız var olduğu yazıyor arkadaşlar. D L L'ye gerek yok. Şimdi sonraki adıma geçiyoruz. C M D'yi açıyoruz. Ama C M D'yi açmadan önce arkadaşlar bir şey unuttuk. Telefonumuzu bootloader moduna almadık. Onu hemen yapalım. Sonra bilgisayarımıza bağlayalım. Telefonumuzu kapatıyorduk ilk önce. Komple kapattıktan sonra şu an kapanıyor benimkisi.
Şura açık kalsın. Siyah. Ses kısma tuşuna basılı tutarak power düğmesine basılı tutuyoruz arkadaşlar. Bırakmıyoruz hemen. Telefon açılıyor. Yine bırakmıyoruz. Şu an ekranda yazıyor. Evet. Ekran geldi ve gitti. Şimdi bıraktım. Evet, tekrar açılmaya geçti. Sanırsam olmadı. Bir daha deneyeceğim mecburen. Sanırsam olmadı. Evet. Olmadı. Bir daha denemem lazım. Kapatıyorum tekrar. Şimdi ses kısma tuşuna basıp güç düğmesine basıyorum. Basılı tutuyorum, bırakmıyorum. Ee, yine sokamadım arkadaşlar. Bir daha deneyeceğim. Evet arkadaşlar, soktum. Şimdi e, size kameradan maalesef gösteremiyorum. Kamerayı açamıyorum kayıt sırasında sanırsam. Bakıyorum açabiliyor muyum diye. Ne? Maalesef açamıyorum. Şu an açıldıktan sonra ses kısma tuşlarıyla ses tuşlarıyla aşağı yukarı yapabiliyorsunuz. Fastboot'un üstüne gelip Fastboot yazısı mavi oluyor arka planını. Sonra onu seçmek için ise power tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ise telefonumuzu U S B kablomuz ile bilgisayara bağlıyoruz. Şu an bağladım. Evet, gördüğünüz gibi burada da bir şeyler veriyor. Android bir nokta sıfır kuruluyor. H T C Signage açıldı. Herhalde normaldir açılması. <laughs> Onu şöyle kapatalım bir. Şunu da kapatalım. H T C Signage'dan H T C Signage kalsın orada bakalım. Bir şey olacağını pek sanmıyorum. Sonuçta H T C kendi Yayınlıyor. Ama ondan önce bir daha stop adımları kontrol edelim arkadaşlar. Bir yerde yanlışlık yapmayalım. Sonra başımız ağrımasın. Şu an telefonumuzu bootload fastboot modda bilgisayarımıza bağladık. Sonraki adıma geçtik. Yaptık. Evet, C M D'mizi açtık. C M D'den C D yazıyoruz. C D S Android diyoruz. İçine giriyoruz klasörümüzün. Sonraki adıma geçiyoruz. Burada bilgisayarımızın bir şeyini alacağız. Telefonumuzun, pardon, telefonumuzun bir token diye bir zımbırtısı var, onu alacağız. Um, get item bir token diyorum ve geldi arkadaşlar. Şimdi burada şu kısmı seçtiriyor bana. Sağ tıklıyorum burada yazı seçmek için sağ tıklıyorum. Şu kısımdan, pardon, şu kısımdan End'e kadar seçiyorum ve Enter'a basıyorum. Enter kopyalamak C M D'de Enter kopyalıyor arkadaşlar. Kopyaladıktan sonra H T S'nin sayfasına geri geliyorum. Aşağı iniyorum. Şuraya kodumu yapıştırıyorum. Ve sum diyor. Diyor ki you have been sent a mail with your unlock key as a file attachment. Başta verdiğimiz mail adresine dosyayı yolladı. Hemen mail adresime gidiyorum. Şu an gördüğünüz gibi geldi. Tıklıyorum. Şuradan bütün resimleri aç diyelim. İndirmek için buna basın diyor. Ben oh, pardon. İndirmek için yanlış bir şeye bastım. Bu yanlış bir dosya. Ha, buradaymış, pardon. Şurada indiriyorum bu unlock dosyamı arkadaşlar. Bunu aldıktan sonra arkadaşlar ee, buraya yapıştırıyorum. C Android klasörünün içine yapıştırıyorum arkadaşlar. Sonra maildeki ad zaten şurada da devam etme linki vermişler, link. Ona tıklıyorum. Şunları kapatalım gereksizleri. Burada hmm, en içine attıktan sonra yine C M D'ye geliyoruz arkadaşlar. Diyor ki Fastboot Flash, yeni indirdiğimiz e, kilidi açmak için zımbırtıyı şey yapacağız. Bin. Dosya isminin doğru olduğundan emin değilim. Ona bir daha bakalım.
Şunu şuradan şöyle kopyalıyorum arkadaşlar. Fastboot flash unlock token, dosya ismini yapıştırıyorum buraya. Enter'a basıyorum ve ve şu an telefonda arkadaşlar, hmm, bunu size göstermek istiyordum ama bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. Telefonda şu an iki tane seçenek geldi. Diyor ki bu bu işlem size e, yani bla bla diyelim arkadaşlar. Onaylamak istiyor musunuz diyor. Yani bu işlemi kabul ediyor musunuz diyor. Yes diyorum arkadaşlar ben. Basamıyorum maalesef, touchscreen çalışmıyor. O yüzden ses arttırma tuşuna basarak yukarıdakini seçiyorum ve power tuşuna basarak onaylıyorum. Eğer vazgeçerseniz no'da no'ya inip power tuşuna basın. Sonra telefon kendini yeniden başlatacaktır. Ben onu onaylıyorum ve devam ediyorum. Şu an bilgisayarın telefondan bağlantısı kesildi. Kapanıp açılması lazım. Şu an gördüğünüz gibi, evet pardon, şuradaki resim geldi arkadaşlar telefonuma. Yes'i seçtim. Sonra ise hmm, sonra ise unlock'um açıldı. Telefon şu an kendini yeniden başlatıyor. Eğer telefonumuzu tekrar kilitlemek istersek C M D telefon açıldı. Eğer telefonumuzu tekrar kilitlemek istersek fastboot unlock yazıp enter'lıyoruz. O kendini yeniden kilitleyecektir arkadaşlar. Evet. Bu kadardı arkadaşlar. Hmm, telefonumuzu unlock yapmış olduk. Şu an telefonum açıldı. Gayet düzgün çalışıyor. Yani bir sıkıntım yok. Umarım hiçbir şey gitmemiştir diye tahmin ediyorum. Evet. Şu an her şeyimi kaybettim diyebilirim <laughs> arkadaşlar. Start'ı, Vodafone, internetimi seçiyorum. Arkadaşlar telefonum kendini sıfırladı. Maalesef bunu ben de bilmiyordum. Bu işleme başlamadan önce telefonunuzun yedeğini artık alırsanız sizin için en hayırlısı olur. Hop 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 hop. Nerede ne? Bunu seçiyorum. Evet. Google akontumu girmem lazım.
Evet arkadaşlar, bu işlem şu an bitti. Custom, Custom ROM yüklemeyi bir sonraki videoda, eğer zamanım olursa bir sonraki videoyu hazırladığımda anlatacağım sizlere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı günler.